Bu şifalı bitkiyi biliyor musunuz? Faydaları nelerdir? Nasıl kullanılması gerekir? Videolarımızın tamamını izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Elde edilecek gelir ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılacaktır. Şimdiden teşekkürler.
Çiçeklerin Kraliçesi, her derde deva. Gülün öyle bir faydası ortaya çıktı ki gül 12. yüzyıldan itibaren bilinmektedir. Türkiye'de 24 çeşit gül bulunmaktadır. Ayrıca gül Helenistik dönemde M.Ö. 330 yılında Ptolemik Mısır'da gül yetiştiriciliği yapılmıştır. Gülün bilinmeyen mucizevi faydaları. Şifası, sağlıklı yetişen güllerin yaprakları, dalları, taze ya da gölgede kurutularak saklanan çiçeklerdir. Faydası, ağız yaralarında uygun bir kavanoza 1 litre su, 50 gram taze gül çiçeği yaprağı konularak güneşte bir hafta bekletilerek gerektiğinde kullanılabilecek çok yararlı bir gargara ilacı elde edilir. Çabuk kızaran ya da yorgunluktan yaşaran gözler için gül fidanlarının taze yaprakları ve körpe dallarını aynı ölçüde suyla kaynatarak bir pamuğa sürerek yapılan banyo iyi gelir. Bulantı için taze ya da kurutulmuş 40 gram gül çiçeği yaprağı 1 litre suda haşlanır. Ara sıra birer kahve fincanı içilirse kişiyi rahatlatır. Öksürük için bulantıdaki gibi hazırlanan çayın içilmesi kişiyi rahatlatır. Güzellik için bir ölçü vazelini hazır satılan 3 ölçü gül suyu ile iyice karıştırıp hazırlanacak losyon eldeki çatlakları giderir, elleri güzelleştirir. Araştırmacılar uyku esnasında gül kokusu altında olmanın yeni alınan bilgileri daha güçlü bir şekilde kayıtlandığını ifade ediyor. Bu bilimsel araştırmadan yola çıkarak unutkanlık sorunu olanların ya da hafızasını daha güçlü hale getirmek isteyenlerin yatak odalarında bir vazo gül bulundurmalarını tavsiye ediyor. Kilo kaybına yardımcı olur. Gül yaprakları vücuttaki toksinleri temizlemeye ve ek olarak da metabolizmayı hızlandıran ve böylece kilo kaybına yardımcı olan bileşikler içerir. Bunun dışında bir avuç gül yaprağı yemek açlık duygusunu bastırır. Daha fazla yemenizi önler ve böylece doğal olarak kilo vermenize yardımcı olur. Doğal nemlendirici. Güllerde bulunan doğal yağlar cildin nemini koruyarak cildin pürüzsüz olmasını sağlar. Gül özellikle hassas cilde sahip olanlar için faydalıdır. Çünkü yapraklarındaki şekerler rahatlatıcı bir his yaratır. Rahatlatıcı etki. Aromatik olarak kullanıldığında gül insanı sakinleştirir ve rahatlatır. Aslında gül yaprakları Ayurveda tıbbında vücudu detoksifiye etmek ve sakinleştirmek için kullanılır. Güneş ışınlarına karşı koruma. Gül, güçlü bir antioksidan olan yüksek miktarda C vitamini içerir. Bu önemli vitamin cilt hücrelerinin güneşte çok uzun süre kalmak gibi hasarlardan Korunmasına yardımcı olabilir. Hatta bazı kanıtlar gül suyunun güneş yanığını önlemeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. Sivilceli ciltlere çözüm. Gül yağı doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir. Sivilce ve sivilceye eğilimli cildi tedavi etmeye yardımcı olur. Temizleme özellikleriyle birlikte gül yüz yıkama ve temizlemede ideal bir bileşendir. İyi bir nemlendirici olmasının yanı sıra gül yapraklarının antibakteriyel özellikleri sivilcelerin kurumasını sağlar. Ayrıca antiseptik bir bileşik olan fenol etanolün varlığı gül suyunu akneye karşı etkili kılar. Kabızlığı giderir. Gül yaprakları kabızlığı tedavi etmek için doğal bir yardımcı görevi görür. Bunun nedeni lif ve su içeriği bakımından zengin olmaları ve toksinlerin vücuttan atılmasını sağlayarak sindirime yardımcı olan bileşikler içermeleridir. Gül çayının mucize faydaları. Gül çayı ishali keser, bağırsaklara rahatlık verir. Suyu ile gargara yapılırsa bademcik rahatsızlıklarını geçirir. Gül aromatik olarak kullanıldığında sakinleştirir ve zihni dinlendirir. Antiseptik etkisi vardır. Yaraları temizlemede kullanılır. Ciğeri kuvvetlendirir, kalbe ferahlık verir. Doğal bir şekilde antibakteriyel olan gül esansı yağı, akne ve akneye eğilimli cildin tedavisinde yardımcı olur. Gözlere banyo yapılırsa kanlanma ve göz nezlelerine iyi gelir. Gül çayı adet dönemi sancılarını giderir. Gül çayı sinirleri yatıştırmaya yardımcı olur. İdrar yolu enfeksiyonlarını engeller. Gül çayı kilo vermeye yardımcı olur. Tatlı ihtiyacınızı giderir. Gül çayı nasıl yapılır? 1-2 bardak taze ya da kuru, pestisit içermeyen gül yaprakları alın. Yavaşça yaprakları yıkayın ve kuruduktan sonra bir çaydanlığın içerisine koyun. Yaklaşık üzerine 3 su bardağı su dökün. 4-5 dakika içinde 194-203 derece arasında bir dereceye ulaşınca ateşten alın. Çay karışımını süzgeçten geçirin. Şeker veya bal gibi tatlandırıcılar ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Ayrıca canlandırıcı serin bir çay yapmak istiyorsanız çayı soğutup içine buz küpleri ekleyerek servis edebilirsiniz. Sütlü gül çayı nasıl yapılır? Taze ya da kurutulmuş gül yaprakları veya gül tomurcukları, 1 ya da yarım su bardağı sıcak su, yarım su bardağı süt, isteğe göre tatlandırıcı. Bir çaydanlık içine gül yaprakları veya tomurcukları koyun. Kabın içine sıcak suyu dökün ve yaklaşık 5 dakika boyunca demleyin. Süt köpüklü hale gelene kadar ısıtın. Bir kupaya çayınızı süzün. Daha sonra üstüne sütü ekleyin. İsteğe göre dileğiniz herhangi bir tatlandırıcıyı ekleyin.